A101 bu hafta Perşembe 3 Haziran mutfak ürünleri ve elektrikli ev aletlerine birlikte bakalım. Keramika'nın çift renk çerezliği 10 santim çapında 5 TL. Cam yağlık sirkeliğinde 1 litrelik olanı 6 lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım, vaktinizi almayayım. Saklama kabının 3.6 litrelik olanı 15 lira. Mikser kabı veya kase büyük geniş hacimli 6 TL her birinin fiyatı. Badya seti leğen diyoruz biz bunu halk dilinde, üçlü olanı 12 TL. Arkopal Zeli serisinden yemek tabağı veyahut kase tanesi 7,5 TL. Paşabahçe kapaklı servis tabağı 32 santimlik 37,50. Üçü bir arada French press borosilikat aynı zamanda 30 lira 600 mililitre. Metaltex'ten yağ sıçratmaz özel ürün 12,50. Kalpli çay kaşığı 6 tane var içerisinde 7,50 farklı dekoratif bir ürün. Rock'tan çok amaçlı mutfak makası 9 TL. Tuvalet kağıtlığı 13 lira. Sadece resmi katalogları ve gerçek ürünleri paylaşıyoruz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kağıt havluluk bu da yine 15 lira. Bunlar vantuzlu vakumlu arkadaşlar. Vida, dübel, matkaba gerek yok. Sabunluk da 15 lira. Tüy toplama rulosu 60 yapraklı 5,50 farklı renkleri var. Hascevher'den düdüklü tencerenin 5 litrelik olanı 95 liraya geliyor bu hafta 3 Haziran 2021 kataloğunda. 3 fonksiyonlu manuel rondo 40 lira. Arzum Cookart Eco Midi Fırın 399 lira 35 litre hacmiyle. Sunny Lateafe çay makinesi 179 lira. King Çubuk Blender 700 watt gücünde 100 lira bunun fiyatı, farklı renkleri var. Schafer'dan Keyfi Kahve serisi çelik elektrikli cezve 129 lira. Denni ayakkabı dolabı 175 TL. Bu mobilya ürünleri demontedir, kendiniz evde kuruyorsunuz. 4+1 metal merdiven siyah renkli 135 lira. Bu hafta A101 kataloğunda Kale termos 25 litrelik 100 TL. BMW Teknoloji Alkalin Detoks su arıtma cihazı 679 lira. Reeder P13 Blue cep telefonu 1299 TL, farklı özellikleri var. Kiwi'den seramik tabanlı ütü 2000 wattlık 119 lira. Schafer'ın saç kurutma makinesi 2000 watt gücünde 95 TL. Seg'den 7 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 1600 lira. Flavel'den büro tipi buzdolabı 849 lira. Seg'den mekanik silindirik termosifon 65 litrelik 749 TL. Toshiba'nın 58 inçlik 4K çözünürlüğü destekleyen televizyonu 4,5 lira. Onvo'nun 42 inçlik Android Smart LED TV'si de 2200. High Level'dan 32 inçlik uydu alıcılı LED televizyon 1400 lira. Bebek ürünleri de var. Anne yanı yatağı 50 TL. Bebek emzirme ve destek minderi yine annelerimize özel 45 lira. Bebekler için nevresim seti 33 lira.
Bebekler için bir de pike var. 3 farklı çok tatlı desenlerde 20 TL. Bebekler için lastikli penye çarşafta 17 lira. Bu hafta A101'e şunu almak için giderim dediğiniz ürün var mıdır? Varsa hangisi, yoruma yazın. Bebek panço 25 TL. Bebekler için kundak banyo havlusu 20 lira. Silk Blue'dan bebek müslin battaniyesi 13,5 TL. Bu müslin daha mı yumuşak oluyor acaba? Bebek çizgili çıt çıtlı body atlet 10 TL. Silk Blue'dan bebekler için kısa kollu şortlu pijama takımı da 13 lira. Silk Blue erkek bebekler için dış giyim 15 lira. Şort ve tişört böyle takım gibi. Kız bebekler için de var. Kaprili tişörtlü 18 TL de bunun fiyatı. Silk Blue'dan kız bebekler için dantelli çıt çıtlı body atlet 10 TL. Bebekler için jakarlı çıt çıtlı body atlet var 10 TL. Bebekler için banyo eldiveni 8 lira. Silk Blue'dan bebekler için ağız mendili beşli 8 lira, organik pamuktan bu arada. Lisanslı Metropol kutu oyunu 35 lira. Bir diğer kutu oyunu yasak kelimeler kutu oyunu. Bu da yine 35 TL. Denge Kulesi kutu oyunu 30 lira son ürün.